Şimdi Mercury'nin yanındayım arkadaşlar. Mercury ile ilgili de söylemiştim zaten. dokuzluk makineler, elimde ulaşabileceğim bütün dokuzluk makineleri kısaca böyle anlatacağım. Saha testlerini de yapacağım bunların. Ondan sonra yine paylaşırız. Hani ne oldu, ne bitti, performanslar, şunlar bunlar. Mercury ile Tohatsu'nun bu kadar benzeştiğini hiç düşünmemiştim. Bu, neredeyse ikisi de birbirinin aynı makine olduğunu da çıplak gözle de tecrübe ettim. Yani bir blok taraflarının aynı olduğu ile ilgili bana zaten satıcı arkadaşlar söylemişti. Tohatsu, işte Mercury, şu bu falan diye ama ben bu kadar aynı olduklarını, kuyruğundan yukarıya kadar, bağlantı noktalarına varana kadar, motorun içindeki de birçok noktaya kadar birbiriyle aynı. Şöyle hemen Mercury'nin birkaç farkından bahsedelim. Bu e, başlangıç tanıtım videosunda çekmiş bitirmiş olalım. Ondan sonra saha videolarını görüş, saha videolarını paylaşırız. Şimdi şurada bir düğme var ama bunu anlatmadan önce orayı anlatayım. Ondan sonra bu düğmeyle ilişkiliğini onu söyleyeceğim size. Mercury'nin vites kolu, e, ayrı bir vites kolu yok. Diğer makinelerden e, farkı vites kolu gaz koluyla müşterek hareket ediyor. Yani o gaz kolunu ve vites kolunu aynı yere entegrasyon etmiş fabrika, üretici. Avantajları ne? Dezavantajları ne? Benim görüşüm e, kullanım kolaylığı var. Basit yapmış. Yani ayrı ayrıca bir e, vitesle uğraşmıyorsunuz şu aşamada. Fakat ben ne yaşadım onu da söyleyeyim. Bu da sizin yaşama ihtimaliniz olan bir şey diye düşünüyorum. E, bunu bir dalışta, bir kere dalışta yaşadım. Bir kez de bir noktaya var, var, varmak üzereyken yaşadım. Şimdi makine viteste gidiyorum. Ee, varmak e, dalıştaki arkadaşımı alacağım. Gazı e, e, azalttım, iyice azalttım. Oraya iyice yaklaştım. E, bir sürede çok düşük gazla ona doğru devam ettim gitmeye. O esnada e, artık boşa almaya karar verdiğim noktada yanlışlıkla çok küçük bir gaz verdim makineye. Bu beni endişelendirdi açıkçası. Sonra hemen tabii boşa aldım. Çok şükür herhangi bir sıkıntıya yol açmadı ama yani onu unuttum arkadaşım. Bunu unutmak hoş bir şey mi? Bence değil. Şöyle bir makinede olsaydı viteste olduğunu zaten biliyorum. Gazı da bıraktığımda gitmeyeceğini biliyorum. Elimle vitesi boşa alacaktım. Bu benim için o, o handikap oldu. Hoşuma gitmedi. Yani gaz vermek mümkün bu makineye yanlışlıkla. Bu da tehlikeli geldi gözüme. Ama kullanım ve rahatlık bakımından da ayrı bir şey. Bunu çok iyi ezberlemeniz lazım böyle bir makineye sahip olursanız. İyi ezberleyin yani. Sürekli aklınızda o olsun. Panik anında da ya da ben panik anı gibi bir şey yaşamadan yaptım üstelik bunu.
E, kolla ilgili söyleyebileceğimiz bir şey. Vitesle gaz aynı entegre edilmiş. Burada ayrıca bir stop switch'i koymuşlar kolun hemen önüne. Parmağınızla çok rahat ulaşıp basabileceğiniz bir noktada. Ayrıca zaten yine burada emniyet switch'i ve stop etme switch'i var. Yani iki tane var bu makinede, iki farklı yerinde. Bu ayrıca bir tedbir olmuş fazladan. Güzel olmuş. Yine kolla ilgili söyleyeceğimiz bir şey. E, zaten neredeyse bütün fark orada. E, kolun yukarı tabii ki her makinede bu hareket var. Ama Mercury'nin ayrıca kolu şu pozisyona da altındaki yayla şu pozisyona da alabiliyorsunuz. Nerede kullanabilirsiniz derseniz arabaya koyduğunuz bir pozisyonda belki iş, işinizi görebilir. Belki artık kul, kul, işte mevsimsel artık kullanılmayacak, kullanımı biraz bekleyeceğiniz bir durumda konumunu indireceğiniz bir yerse size o rahatlığı verecek yani bu kol. Güzel olmuş bence. Ee, şimdi tabii ki onunla neyi ilişkilendirecektim? Bahsettiğim şu düğmeyi ilişkilendirecektim. Bu düğme ne için var? Bu düğmeyi vites kolunun sadece gazlama pozisyonuna kalmasını sağlıyor. Yani ne için kullanacağız? Diyelim ki makineyi çalıştırmakta güçlük çekiyoruz. Veyahut da boğulduğunu düşündüğümüzde işte gaz kolunu açıp tabi buna basıp vitesi böylece boş, hiçbir şekilde vitese geçmeyecek. Bakın şimdi atacak. Bu sesi duyduysanız artık vitese geçecek pozisyona geldi makine. Ee, zaten bunu yaptıysan bunu mecbur yapmışsındır diye düşünüyorum. Bir özellik diye değil. O onlu olmak zorunda. Bu makineye haricen başka türlü gaz veremezsiniz. Kapağı açıp elle vermeniz gerekir. Buna basıp oradan boğulmasını engelleyeceksiniz makinenin. İkisi böyle bir farklı bir özellik olmuş. Diğer makinede yok bu. Yan tarafta şuraya bir ayar bölümü koymuş. üç kademeli. Burada Mercury ile e, diğer iki makine incelediğim makinede Mercury'de ay, kuyruk ayar e, opsiyonu çok fazla yapılmış. Yani dört ayrı kademe çalışıyor. Neden yapılmış? Sebebi de şu. Şurada ayna yerini bu makinede ve diğer incelediğimiz makinede şöyle ayna yerini şuradan ayarlıyorduk. Mercury'de ise öyle bir ayna yeri diye bir opsiyon kesinlikle yok. Mercury kuyruğu, kuyruk ayarını tamamen kendisi buradan size yaptırıyor. Şimdi ben sıfıra kadar indireceğim. Makinenin son pozisyonu bu. Artık demir birbirine dayandı. Yani bağlantı noktası birbirine. Ama sizin açınız işte burada mesela eğik bir açı oluştu. Diyelim ki botunuz ya da tekneniz de bu açıda. O zaman siz bu açıda kullanmamanız gerekiyor. Bu açıyı biraz yükseltmeniz gerekiyor. Diğer makinalarda buradan yapmanız gerekirken Mercury onu kaldırmış pozisyonu. Ben diyor Daha fazla opsiyon koydum. Bakın birinci tıkta ne kadar az kalktı. Gördünüz mü makineyi? Yani bu tık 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 bu süreç Mercury'de daha fazla olmuş bu süreç. Ama şununla da uğraşmayı engellemiş. Ayarlamanız gerekirse kuyruk, kuyruğun hareketiyle çok rahat ayarlıyorsunuz ama makineyi indirmesi, kaldırması benim yine hoşnut olduğum olmadığım bir şey yani. Ee, o makinede çok daha kolay kuyruğu kaldırıp indirmek. Ben bir kere aynı makineyi e, aynı botta, aynı motorumda, e, aynı yerde kullanıyorsam buna gerek kalmayacak zaten. Onu bir kere ayarladınız mı devam edebilir. Ama farklı ım, botla, botta, farklı teknede kullanıyorsanız makineyi, bu sizin için çok kullanışlı bir hal alır. Su çıkış noktasını aynı yere koymuşlar. Hiçbir farkı yok. Su oradan çıkıyor. Yine artı on Tohatsu'da olmayıp şunda Mercury'de olan şuradaki noktadan dümeni ayarlayabiliyorsunuz. Gevşetip sıkabiliyorsunuz ya da sabit hale getirebiliyorsunuz. Bir önceki tanıttığım makinede de bu özellik böyleydi. Tohatsu'da bu kadar kolay değil. Ee, ön tarafları yine makinenin ön bölümü aynı. Hiçbir farkı yok. E, jiklesi, benzin giriş jakları, uyarı ikaz ışıkları, her şey aynı yerde konumlandırılmış. Hiçbir farkı yok. Diğer makinenin diğer yanına bile geçmeye gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer yanında yine e, Tohatsu'dan farklı bir şey yok yani. Bu makineyle bu makine birbiriyle çok benzeşmişler. Farkları anlatmaya çalışıyorum dedim diye oralara girmeyeceğim. Şimdi motor kapağını açacağım. Motor kapağında bir küçük bir anlatacağım bir yer var. Burada Mercury yine küçük bir fark koymuş oraya. Açıyorum. Şu yine hava kanallarını unutmayın. Bunları örtmemeye, açık kalmasına özen gösterin. Kapak yapısı Tohatsu ile aynı. O mu ona kapak yapmış. O mu ona kapak. Malzeme yapısı aynı arkadaşlar. Ee, bence kapakları güzel tabi. Ee, geçen anlattığım makinenin kapağını çok hoşuma gitmemişti. Yani daha sert böyle e, zırıltı yapacak gibi duruyordu. İkisinin de kapağı çok güzel. Yumuşak, esnek, sesi izole, izole edecekmiş gibi de duruyor. Bunları da testte bir daha göreceğiz. Ben bu makineleri kullandım ama bu paylaşım konusu sonradan aklımıza geldi. Yani bir, birilerine fikir verebilir miyiz? Birileri makine alırken yanlış makineler satın alıp satmaya çalışmasın. A, yapacağı avcılığa uygun makineler alıp alsın, kullansın, eskisin o makineyi. Onun elinde eskisin, yani para değerini bulmuş olur. O yüzden anlatmaya çalışıyorum bu makineleri. Alırken Nelere dikkat etmeniz gerektiğini de biraz belki videolarla bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Şimdi ben bu makinelerden sonra hangi makine hangi avcılıkta uygundur diye videolarda paylaşacağım. Hangi bot hangi makineyle daha uyum sağlar diye video paylaşacağım. Onları da gelecek videolarda takip etmek isterseniz kanalı izlersiniz duruma göre. E, karbüratörde fark var demiştim Mercury'de. Ne fark var demiştim? Bütün yapısı aynı. Fakat karbüratörün üstüne bir havalandırma girişi açmışlar ayrıca Mercury'de. Bu havalandırma girişi de yağ karterinin oraya doğru iniyor. Ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. E, yakıtın yanmasından sonra oluşan ve yanmamış bir miktar yakıt kalır. Bu tüm makinalarda böyledir, benzinli makine. Öyle ya da böyle yanmamış bir yakıt kalır sistemin içinde. Bu yakıtı bir miktarını dönüştürüp yeniden karbüratörün girişinden emme manifolduna verilmesi sağlanmış böylece. E, otomobillerde ismini havalandırma gibi adlandırılır. Bu yakıt gazı geri dönüş sistemi diye bir şey diyebilirim ben buna. Bu sistem yakıtın bir miktarını yeniden karbüratöre verip yanmasını sağlıyor. İyi midir? İyidir. Az mı yakar? Gözle görülür nitelikte bir az yakışı söz konusu olmaz ama az yakacak. Çünkü yakıtın bir miktarını döndürmeyi başaracak bu makine. E, yıllar içerisinde iyi bir yakıt tasarrufu olur. Ama günlük bir bir saatlik bir kullanımda bunu göz, gözünüzle göremezsiniz. Be- belki de beş yıl kullanımda bile ancak farkları görmeye başlarsınız. Bu bir makine biraz az yakacak. Çekişte de nispeten e, emsali makineyle çekişi de biraz fazla olur. Ama bunu da sizin hissetmeniz çok güç. Yani o çekiş, aa bu çok hızlı, yani onun çok küçük farkları var. Ben makinenin mesela Bel- Belçika menşeli e, olduğunu biliyordum. Ama etiketinde Japonya yazıyor. Made in Japan yazıyor. Tohatsu'nun da etiketinde zaten Made in Japan yazıyor. E, benim anladığım kadarıyla Mercury biraz böyle hani birazı oradan birazı buradan olmuş gibi. Teknolojik tarafı aynı ama eklentiler tarafı farklı. E, Mercury kendisine ait bazı özellikler eklemiş makineye. E, beğenene, tercih edene e, işte kasa, kasasının belki hoşluğuyla tercih edilebilir. Fiyatlar arasında biraz fark var. Mercury'nin biraz pahalı olduğunu biliyorum sadece. Ama burada ben bir fiyat paylaşmak istemiyorum. Onu internetten siz de araştırabilirsiniz. O fiyat farkına değmez, ben onu alayım ya da o fiyat farkına değer, ben bunu alayım. Sizin zevkinize kalmış. Makineler aynı. O bu arada şunu da söyleyeceğim. Suzuki E, denemiş, e, tanıtmıştım dokuz dokuz yüz iki. Onun da, bunun da, şunun da hepsinin deneme videolarını çekeceğim size. Performansları ile ilgili biraz e, şeyleriniz olur. Sezonundan önce de yapmaya çalışıyorum ki alıcı kişi hızlıca e, karar versin. Verecekse bir karar onu kolaylaştırsın diyorum. Makinalı kilolarını söyleyeyim size. otuz yedi kilo, otuz sekiz kilo, elli beş kilo civarındaydı. E, yanlış hatırlamıyorsam Suzuki elli sekiz kiloydu. Şimdi bu sizin avcılığınızla ilgili bir tespit olur. Bunu bir kenara not alın. Çok önemli. otuz yedi kilo, otuz sekiz kilo, elli beş kilonun üstünde bir makine. Taşırken, indirirken nelerle uğraşacağınızı bilin diye kilolarını da söyledim. Bunlar bildiğimiz makineler. Diğer makinelerin de e, araştırmalarını yaptığınızda göreceksiniz. Kiloları yazıyor. Yani e, yapacağınız avcılık ve bu kilonun çok büyük bir önemi var. Bir sonraki videolarda da bunlarla ilgili bir takım şeyler bahsedeceğim size kendi tecrübelerime dayanarak. E, siz de karar verirken ya da bilgi almak e, istediğinizde buradan o şeyleri biraz olsun öğrenmiş olacaksınız. Biz yaptığımız bir şeyi paylaşıyoruz. Sallamıyoruz herhangi bir şekilde. Eziyetini çektiğimiz bir iş. Severek yapıyoruz. Eziyet dedim ama adına. Hani bazısına eziyet oluyor. elli sekiz kilo makineyi kaldırıp götürmek mi? E, kırk kilo, otuz sekiz kilo makineyi kaldırıp götürmek mi? Siz değerlendirin tek parça olunca. İki kişi tutamıyorsun kolay kolay böyle şeyleri. Hafif olması ve dokuzluk olması yan yana geldiğinde hafiflik ve dokuzluk çok güzel bir şey bir araya geliyor. Ama ağır ve dokuzluk niye güzel olsun diye düşünürsünüz belki. Bunu da söylemiş olayım. Ee, su testlerinde de inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.